Çin'in Changchun şehrinden merhabalar. on iki Ocak iki bin yirmi beş. Burada yine bir alışveriş merkezinde Huawei'nin kendi araç markası olan Aito M dokuz modelini gördüm. Sergiliyorlar burada bu araç. Şöyle söyleyeyim, Range Rover büyüklüğünde D segmentinde çok lüks bir S U V ve Huawei'nin piyasaya sürdüğü ilk aracı. Şöyle dışarıdan tasarımını göstermiş olayım. Bence oldukça şık, başarılı bir tasarım olmuş. Arkada birbirine bitişik stop lambaları mevcut. Çok kısa şuradan bagajına bakalım. İki tane arka koltuk sırası var. Kullandıkları malzemeler oldukça başarılı, yani halı fleksi vurup geçmemiş buraya. Güzel malzemeler kullanmışlar. Ve cesaretli renkler ortaya koyuyor. Yani seçimlerde böyle turuncudur, mordur vesaire, Huawei bunları kullanmaktan çekinmiyor. Bu aracın buradaki fiyatı yaklaşık beş yüz beş yüz elli bin R M B, yani Türkiye'deki fiyatı Türk lirasıyla iki buçuk milyon, iki milyon yedi yüz elli bin lira civarında. İçerisinde kullanılan malzemeler, ben bu aracı kiralayıp kullandım burada. Ya, sorunsuz, kusursuz diyebilirim. En yüksek derecede güzel malzemeler kullanmışlar. Seçimleri, ahşap uygulamalar, her yer yumuşak doku. Boydan boya bir ekran gördüğünüz gibi. İki tane telefon için araç şarj ünitesi. Oldukça güzel bir ambiyans var arabanın içinde. Arka tarafa da bir bakalım. Koltuğun fonksiyonlarını yönetme ünitesi. Yine oldukça başarılı, güzel bir arka kol dayama ünitesi. Şuradan zaten daha önceki videolarda göstermiştim. Buradan bir perde iniyor ve arka yolcular için bir eğlence sistemi oluşturuluyor. Burada da yine her yer yumuşak doku. Ahşap uygulamalar, elektrikli, masajlı, havalandırmalı, ısıtmalı koltuklar mevcut. Ve bu araba dediğim gibi buradaki Çin'deki satış fiyatı beş yüz bin, beş yüz elli bin R M B, yaklaşık iki buçuk milyon, iki milyon yedi yüz elli bin lira kadar. Şimdilik bu kadar.